Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi altın ve gümüşü bugün birlikte tek videoda bir çıkartacağım. Altını ihmal ediyoruz çünkü. Fakat öncelikle bir gümüşle analizimize başlayalım. Dün hatırlarsanız on beş dakikalık grafiklerde şurada bir bobinimiz oluştu demiştik. Bunu da bir direnç bölgesi olarak işaretlemiştik. on dokuz doksan iki on dokuz seksen altı aralığından geçiyor. Dün akşam saatlerinde bu direncimizin üstüne attık. Hatta burayı güzel bir destek olarak da çalıştırıp şu bir önceki gece yarısı oluşan şu tepeyi de geçerek, hatta buraya da bakın tekrar bir destek olarak çalıştırıp şu son düşüşün yüzde ellisine kadar bir yükseliş takip ettik. yirmi yirmilerin üstüne atamayıp buradan tekrar bir satışla karşılaşıyoruz. Şimdi bugün önemli olan on dokuz doksan iki on dokuz seksen altı bölgesinin üstünde kalıcı olacak mıyız? Yoksa tekrar şu yatay banda geri mi dönüyoruz? Bunun da ilk desteği bakın şu, dün oluşan şu destek bölgesi on dokuz yetmiş dokuz on dokuz yetmiş altı. Açıkçası şu an grafiklerin bize söylediği şu son düşüşün yüzde elli düzeltmesini geri aldık. Sadece bu yükseliş bir düzeltme olarak şu an için görebiliriz. Yukarıda yüzde altmış bir nokta sekiz, yirmi kırk üstünde hareketler görmediğimiz sürece de bu yaşadığımız yükseliş bir düzeltme olarak kalacaktır. Yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için de esas bakın şurada bir yatay bir süreç geçirdik birkaç gün. Bunun destek bölgesi yirmi yetmiş iki yirmi altmış bölgesinden geçiyor. yirmi yetmiş iki üstünde kapanışlar gördüğümüz takdirde şuradaki arzdan daha güçlü bir talebin geldiğini, dolayısıyla yükselişlerin de başlamış olabileceğini söyleyeceğiz. yirmi yetmiş iki altındaki hareketler şüpheli bakmak lazım. E, yeterince güçlü alımların gelmediğini düşünmemiz lazım. Ancak tabii öncelikle bir şu yüzde elli arkasından yüzde altmış bir nokta sekiz bölgeleri var geçilmesi gereken. E, bu direnç bölgelerini takip edeceğiz. Aşağıda da on dokuz kırk yedi on dokuz otuz sekiz destek bölgemiz kırılmadığı sürece de bu bölgede yatay hareket edeceğimizi düşünebiliriz. Ancak aşağıda tabi on dokuz otuz sekiz kırılırsa da şu düşüşün düzeltmesini yaptık ve yeni diplere doğru satışların hızlandığı bir süreci takip ederiz. Şimdi buradan hızlıca bir ons altına geçmek istiyorum. Ons altına da gene bir on beş dakikalıktan bakacağım. Burada da yukarıda bin sekiz yüz yirmi beşten başlayan şu düşüş sürecindeki ilk tepki bölgesi olan bin sekiz yüz on dört bin sekiz yüz on bir direncine kadar bir yükseliş, bir tepki gördük. Önemli destek bölgemiz bin sekiz yüz bin yedi yüz doksan yedi olacak. Bu bölgenin altına inmediği sürece şuradaki yatay bandı takip ederiz. Yukarıda da bin sekiz yüz on dört geçildiği takdirde bir üst direncimizi takip edeceğiz. bin sekiz yüz yirmi beş bin sekiz yüz yirmi iki. Aşağıda da bin yedi yüz seksen altı bin yedi yüz seksen dört desteği kırılmadığı sürece Gene buradaki yatay hareketi e, takip ediyor olacağız. Ancak uzun zamandır altında da gümüşte de yükselişler hep bir tepki olarak kalıyor. E, bir önceki tepeyi geçemeyen e, yeni düşükler yaparak fiyatları aşağıya çekmeye devam ediyorlar. Ancak tabii daha önceki analizlerde sürekli konuştuğumuz şey, bunu daha ne kadar sürdürebilecek Amerika, e, takip etmeye devam edeceğiz. Buradan bir altın gümüş rasyosuna hemen geçelim. Altın gümüş rasyosunda hatırlarsanız yukarıda seksen sekiz yirmi kırıldığı takdirde yüze doğru bir hareket gelebileceğini söylemiştik. E, bu kırılım geldi fakat bugün için bir e, duraklama izliyoruz. Daha doğrusu ons gümüşteki o tepki e, şu an altın gümüş rasyosuna da bir düşüş olarak yansıyor. Yukarıda önemli direnç bölgemiz doksan yedi otuz iki doksan dört seksen yedi aralığı. Yukarıda şu son düşüşün yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi var, yüz ikiden geçen. Bunun üstünde kapanışlar görmediğimiz sürece şu düşüşün bir tepkisi olarak kalacaktır. Dolayısıyla altın ve gümüşte de hala tepkilerin gelme umudunun oldukça güçlü olduğunu gösteriyor bize altın gümüş rasyosu. Bu arada sürekli soruyorsunuz altın gümüş rasyosu yüze gidecekmiş, yüz bire gidecekmiş gibi bazı rakam veren anlaşılan analistler var piyasada. Yani bunu bilemeyiz arkadaşlar. Bakın burada bir formasyon var. Bu formasyonun hedefi evet yüz seviyesi. Ancak yani bu formasyonların çalışma ihtimali yüzde ellidir bakın. Gelir direncini kırar, sana der ki ben yüze kadar gideceğim fakat bu bölgeye gidemeden örneğin şu direncinden tekrar satışlarla bir dönüşle karşılaşabilir. Dolayısıyla bu formasyonlara bakıp da kesin bir şey söylemek mümkün değildir. Bu yanlış olur. O yüzden evet yüze kadar gitme ihtimali var diyebiliriz. Gider mi, gitmez mi bu soruları sormayın. Bunu kimsenin bilebileceğini ben düşünmüyorum. Bildiğini söyleyen de yazı tura atmaktan farklı bir şey yapmıyordur aslında. O yüzden de evet şu an bir yüze doğru gitme ihtimali var. Ancak yukarıda da doksan yedi otuz iki doksan dört seksen yedi direncini takip etmemiz gerekiyor. Buradan gramlara geçmeden önce bir dolar Türk lirasına bakalım. Dolar Türk lirasında hatırlarsanız on altı yetmiş yedi on altı yetmiş iki direnç bölgemiz vardı. Bunun üstünde şu an hareketleri görüyoruz. Şu yatay bantta çok fazla tutamadılar. Dün gelen enflasyon verisiyle birlikte bu bölgeyi kırdık, destek olarak çalıştırdık ve bir önceki tepemize doğru on yedi otuzlara doğru şu an hareketleri takip edeceğimiz bir süreç izliyoruz. Dolayısıyla dolar Türk lirasının gramları desteklediği bir süreçteyiz. Burada da gram gümüşün yukarıda on seksen dokuz on yetmiş altı direnç bölgesi vardı. Şu an on seksen dokuz üstünde hareketleri takip ediyoruz. Aşağıda on kırk sekiz altında hareketler görmediğimiz sürece şu düşüşün sonlanmış olabileceğini söyleyebiliriz. Ancak tabi bir altta da on on yedi dokuz doksan sekiz desteğini unutmamamız lazım. Buradan en son bir tepki almıştık. Tekrar bu bölgeye kadar gelip bir çift dip yapar mı? Bunu yakından takip edeceğiz. Yukarıda da önemli gördüğümüz ilk hedefimiz on bir otuz altı on bir yirmi dört aralığı olacaktır. Buradan gram altına geçecek olursak, gram altında aslında çok fazla bir sorun yok. Şurada yukarıda bir yatay banttan bahsediyorduk. Bu bant kırıldığı takdirde de aşağıda dokuz yüz elli üçe kadar satışlar derinleşebilir demiştik. Önemli olarak da gördüğümüz destek bölgemiz dokuz yüz altmış dokuz dokuz yüz elli altı bölgesi. Buradan destek bulduğumuzu söyleyebiliyoruz. Şu anda takip edeceğimiz direnç bölgemiz dokuz yüz seksen dokuz dokuz yüz seksen iki aralığında. Dolar Türk Lirası'nın desteğiyle burada da bu dönüşleri e, takip edeceğimizi düşünüyorum. Evet, altın ve gümüşten kısaca bugünlük bu kadar olsun. Bu hafta içinde e, borsa analizlerine de yavaş yavaş başlıyorum. Orada çünkü e, sert satışlar var. Bu satışların devam etmesi durumunda e, ilerleyen süreçte bize güzel fırsatlar verebileceğini düşünüyorum. Hem de kanalda artık biraz çeşitliliğe gidelim istiyorum. Evet, tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.